Burhaniye Tariş Zeytinyağı Fabrikası'nda zeytinin işlenmesi sırasında ayrılan çekirdeğin büyük ilgi gördüğü bildirildi. beş bin kaloriye sahip olan çekirdeğin tonunu iki yüz liradan sattıklarını belirten Tariş Müdürü Emrah Öztürk, zeytin çekirdeğine aşırı bir talep var. Çevre dostu olduğu için de büyük ilgi görmektedir. Talepleri karşılamakta zorlanıyoruz, Antalya'ya kadar çekirdek gönderiyoruz dedi.
Zeytin çekirdeklerine yoğun bilgi bulunmakta.
Evet.
E, tonunu iki yüz liraya satmaktayız çekirdeğin.
Evet.
E, bölgemizde çoğu çevre illeri Antalya'ya kadar almaktalar. Müşteriler daha çok bunun temizliğinden, çevre dostu olmasından memnunlar.
Evet. Evet.
Haftalık kazanlarını belki ayda bir temizleme ihtiyacını hissedebiliyorlar. Bu yüzden de temiz olması ve çevreye de zarar vermesinden, vermesinden dolayı çok tutulmaktadır.
Çekirdeği kullanan vatandaşlar da çekirdeğin dumansız bir yakıt olduğunu belirttiler. yirmi beş kiloluk torbalarda satılan zeytin çekirdeğinde tonda kırk kilo kül çıktığı bildirildi.
Zeytin çekirdeğinden meydana gelen yakacak temizdir, kokusuzdur, kalitelidir. Hiç insan sağlığına zararı olmayan bir maddedir.
Evet.
Kömür gibi isi yok, pası yok.
Evet.
Efendim kokusu yok, şeyi yok.
Evet.
Efendim zifti yok.
Evet.
Yani tertemiz bir yakacak için kullanmak istiyorsanız Tariş'in elindeki zeytin yakacağını tavsiye ediyorum. Ve ben yaktım, denedim.
Evet.
Ben çok memnun oldum.